Merhabalar efendim, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kürşatalp Doğan. Eğer şu ana kadarki videolarımı beğendiyseniz ve bana destek olmak istiyorsanız kanala abone olabilir, videoyu beğenebilir ve yorum yapabilirsiniz. Teşekkürler. Biliyorsunuz ki Steam yirmi Kasım'da T L kurunu tamamen arayüzünden kaldıracak ve biz de bazı ülkeler gibi MENA U S D kuruna geçiş yapacağız. Ve cüzdanımız da dahil olmak üzere oyun fiyatları dolar kuruna geçecek tamamen. Bu noktada şu anda mevcut olan Warner Bros. Oyun indirimleri ve Steam Çığlık Festivali yani Cadılar Bayramı indirimleri bizler için tünelden önceki son ışık gibi görünüyor. Ben de bu videomda sizler için güzel ve uygun fiyatlı birkaç oyun derledim. Umarım ki listemi beğenirsiniz. Listeye başlamadan önce bu listedeki bazı oyunların hali hazırda bir dönem Epic Games'te bedava verilmiş olma ihtimalleri olduğundan eğer Steam'e özellikle almıyorsanız ve oyunun sadece bir tane dijital kopyasına sahip olmak sizler için yeterli ise Epic Games kütüphanenizi de bir kontrol etseniz iyi olur. Bu uyarımı da yaptığıma göre indirime girmiş olan önerilerimle listeme başlayayım. Efsanevi Half-Life serisini seviyorsanız hayranlar tarafından remake edilmiş şekli olan Black Mesa'yı da bu fiyata seversiniz. Arkadaşlarınızla zombi kıyametinde hayatta kalmak mı istiyorsunuz? O zaman Seven Days to Die tam size göre bir F P S oyunu olacaktır. İster sadece kendiniz için dokuz küsür liraya, isterseniz de daha ucuza hem kendinize hem de bir arkadaşınıza iki tane kopyayı on dört küsür liraya alabilirsiniz. Aynı türde bir de izometrik oyun önerecek olursam çok daha detaylı olan Project Zomboid'i öneririm. Hala erken erişimde ancak oynanabilecek kadar güzel bir oyun artık. Ancak Project Zomboid'in fiyatı biraz tuzlu. yüz yirmi yedi lira gibi bir fiyatı var. Eğer istiyorsanız da dört arkadaş dörtlü paketi üç yüz kırk bir liraya alabilirsiniz. Sinema tadında oyunları seviyorsanız A Way Out da bu fiyata kaçırılmayacak bir oyun. Oyun co-op ancak arkadaşınızda ya da sizden sadece birinde olması yeterli beraber oynayabilmeniz için. Gelelim Left four Dead'in yapımcılarının elinden çıkmış olan Back four Blood'a. Kesinlikle görsel bir şölen ve arkadaşlarla oynaması da eğlenceli. Ancak ben hala Left four Dead ikiyi tercih ediyorum bu konuda. Ama şu anda fiyatları böyleyken de bu oyunu almamak olmaz bence. Alın cebinizde dursun, arkadaşlarınız da varsa beraber illaki oynarsınız. Gelelim Bendy oyunlarına. Bendy and the Ink Machine eski ama eğlenceli bir bulmaca korku oyunuyken Bendy and the Dark Revival yeni çıkmış aynı türdeki ve çok daha iyi ve eğlenceli korku oyunu olarak alabileceğiniz oyunlar. İlginç bir şekilde iki oyunda on liranın altına inmiş bir durumda. Bu fırsatı kaçırmayın derim. Katil ol ve hayatta kalanları avla ya da bir hayatta kalan ol ve hayatın için kaçmaya çalış. Dead by Daylight basitçe böyle bir oyun ve bu fiyata bir daha görmemiz mümkün olmayabilir. Ayrıca ilk çıkışında Dead by Daylight'a benzese de kesinlikle farklı yönleri olan, daha sonradan da biraz bozdukları bir oyun olan Propnight da güzel indirimde. Eğer paranız bir şekilde Dead by Daylight'a yetmediyse Propnight'ta arkadaş grubunuzda oynarsanız sizleri eğlendirebilir.
dört kişi dalabileceğiniz korku oyunlarından Devour'u alıp şeytanları dünyanızdan uzaklaştırabilir ya da Pacify'da gizli bir örgüte katılıp bu şeytan ve cinleri denek olarak kullanabilirsiniz. Gelelim benim favori oyun serim olan Doom'a. Öncelikle Doom Eternal yüz on beş lira gibi bir fiyata, çok ucuz değil ama mümkün değil bu oyunu bir daha bu fiyata bulamazsınız. Ardından Doom iki bin on altı da oldukça uygun bir fiyata alınabilir. Doom üç de çok uygun ve ucuz. Hatta Doom Klasik paketini de altmış sekiz lira gibi ucuz bir fiyata alarak dünyamıza saldıran şeytanları yok etmek için ilk adımı atabilirsiniz. Harran'da kol gezen virüsü ve zombileri araştırıp dünyayı bu virüsten kurtarmak mı istiyorsunuz? Dying Light'a hoş geldiniz. Eski fiyatı gibi ucuz olmasa da bulabileceğiniz en ucuz fiyatlardan biriyle karşınızda. Kaçırmayın derim. Zombi parkur oyunlarını seviyorsanız eğer ki. Fallout'un kıyamet sonrası evrenine ve rol yapma F P S oyunlarına ilginiz varsa Fallout New Vegas, Fallout üç ve Fallout dört oyunlarında bu fiyatlarla bulmuşken kaçırmayın derim. Tatlı çizimlere sahip olan yandan görünüşlü bir Souls-like platform oyunu olan Hollow Knight'ı da side-scrolling bir Souls-like oyunu nasıl olurdu diye düşünenler kaçırmasınlar derim. Ayrıca Souls-like olup silahların kullanıldığı kıyamet sonrası bir fantastik dünyada geçen Remnant from Ashes da şu an oldukça uygun bir fiyata inmiş. üç arkadaş bu dünyanın içinde kaybolabilirsiniz. Inside ve Limbo birbirine benzer iki atmosferik yandan görünüşlü macera bulmaca oyunu. İkisini birden on yedi lira gibi cüzi bir miktara alabilirsiniz. A Way Out'un yapımcılarının elinden çıkmış bir diğer oyun olan It Takes Two da yüz otuz dokuz liraya alınabiliyor şu anda. Co-op mantığı yine aynı şekilde olduğundan tek bir oyuna iki arkadaş girebileceğinizden kaçırmayın derim. Üstünüze gelen zombi dalgalarını temizlemek sizleri rahatlatıyor mu? O zaman Killing Floor iki oyununa bir bakın derim. Şu anda on liradan daha ucuza sahip olabilirsiniz. Little Nightmares oyunları da şu anda indirimde. İlk oyun yetmiş dört lira ve ikinci oyun da yüz kırk sekiz küsür lira. Yani bu fiyata bu oyunları yirmi Kasım'dan sonra bulmak zor olacağından almak isteyebilirsiniz. Değişik bir macera oyunu olan Lost in Random'da yirmi bir liraya alınabiliyor şu an. Herkesin hayatında zarlarla belirlendiği bir evreni merak ediyorsanız kaçırmayın derim. Metro serisinin full paketini yüz on üç liraya alabilirsiniz. Metro'nun kıyamet sonrası evreni, mutantları ve birbiriyle saçma ideolojileri yüzünden savaşmaya devam eden insanları merak ediyorsanız kaçırmayın. Vurup kırıp parçalamaya bayılıyorsanız, ayrıca eski tarz dövüş oyunlarını seviyorsanız yeni jenerasyon Mortal Kombat on birde bu fiyata sizleri cezbedecektir. Eğer sizinle beraber üç tane daha restoran işletmek isteyen arkadaşınızı bulursanız şu anki doksan beş liralık fiyatıyla PlateUp'ı beraber alıp oynamaya başlayabilirsiniz. dört kişilik bir ekip kurup mumyaları ve benzeri tuhaf yaratıkları yenebileceğiniz bir oyun olan Strange Brigade'i de dalabilirsiniz. Bu oyun şu ana kadar önerdiklerim arasındaki en ucuz oyun bu arada. beş küsür lira gibi bir fiyata inmiş.
Bir uçak kazası sonrası kendinizi garip bir adada bulduğunuz bir hayatta kalma macera oyunu mu arıyorsunuz? Hem de kalabalık bir arkadaş grubuyla mı oynamak istiyorsunuz? O zaman The Forest tam da sizlere göre, hem de sekiz lira gibi harika bir fiyatla. Hep jumpscare atan ucuz korku unsuru barındıran korku oyunlarından bıktınız ve gerçek bir korku oyunu mu arıyorsunuz? Her bir anıyla sizi titretecek ve korkutmayı ucuz numaralarla yapmayan The Mortuary Assistant aradığınız oyun o zaman. The Walking Dead serisine ilginiz varsa ve interaktif filmleri seviyorsanız Telltale firmasının oyunu olan The Walking Dead'e bir bakın derim. Hem de tüm sezonlarını on dokuz küsür liraya alabiliyorken. We Were Here serisinin ikinci oyunu olan We Were Here iki da şu an yirmi bir lira. İki kişilik bulmaca oyunlarını seviyorsanız kaçırmayın derim. Çünkü bu seri bu konudaki en başarılı serilerden biri. Ayrıca indirime girmemiş olsa da serinin diğer oyunlarını da alın bence. Çünkü fiyatlar dolara döndükten sonra bu fiyata bulamayabilirsiniz. İndirime girmemiş oyunlardan bahsetmişken birkaç tane de sevdiğim ve kaçırmamanız gerektiğini düşündüğüm indirime girmemiş ama çok ucuz olan oyunlardan bahsedeyim. Kendinize zor oyunlarla işkence etmeyi seviyor musunuz? O zaman kendine has el çizimleriyle co-op'da oynanabilen Cuphead'e bir bakabilirsiniz. Zorluk demişken Dark Souls'ların eline kimse su dökemez. Şu anda Dark Souls ikinin tüm paketi yüz on dokuz lira gibi bir fiyata kaçırılmaz. Bu türü seviyorsanız alın derim. Arkadaşlarınızla kaos yaratmak ve birbirinize düşmek mi istiyorsunuz? O zaman sekiz kişilik bir ekipseniz Pico Park'ı kaçırmayın. on buçuk lira gibi bir fiyatı var. Koca bir okyanusun ortasında sürüklenen bir salda hayatta kalıp çevrenizdeki adaları keşfetmek istiyorsanız Raft'a bir bakın derim. Hapsedildiğiniz bir zindandan kurtulun ve muzip bir hikayeye eşlik edin. Rol yapma unsurları da barındıran iki buçuk boyutlu F P S oyunu Slasher Skip eğlenceli bir hikayeye ve oynanışa sahip. Bir konuşmacının hikayeyi ne kadar yönlendirebileceğini hikayedeki karakterin ta kendisi karar verebiliyor olsaydı nasıl mı olurdu? Bunu merak ediyorsanız Stanley Parable tam da sizlere göre, hem de Ultra Deluxe versiyonuyla. Basit bir kasabada ve fantastik bir dünyada hayatta kalmak ve çiftçilik yapmak mı istiyorsunuz? Hem de dört kişilik arkadaş grubunuzla oynayabilirsiniz. O zaman Stardew Valley'i kaçırmayın. Gelelim verdiğiniz her bir kararın, öldürdüğünüz her bir canın o dünyada sizin için de bir anlamı olduğu Undertale'a. Şu anda on sekiz lira, kaçırmayın derim. Ve en sonunda bir Viking olup İskandinav mitolojisinin içinde arkadaşlarınızla bosslar kesmek ve İskandinav mitolojisindeki dünyada yaşamak mı istiyorsunuz? Valheim tam da size göre bir oyun olacaktır. Böylelikle listemin sonuna geldim. Umarım ki listede hoşunuza giden ve size hitap edecek bir oyun bulmuşsunuzdur. Sürçülisan ettiysem affola. Bir sonraki videomda görüşene dek iyi eğlenceler. Hoşçakalın.